Üçüncü teklif de var mı efendim?
Efendim?
Üçüncü teklifte toplayacak mısın? İstiyorsanız toplayalım.
Vermek isteyen varsa.
Ondan sonra gölete balık tutmaya.
Şu anda 639 en düşük ikinci teklifle Toyer İnşaat 639 bin lira teklifte bulunmuş.
Çok balık var orada. Şeyi var. Yayın var.
Üçüncü teklif vermek isteyen var mı?
Oltalar hazırlayalım mı? Yani yok. Biraz sonra.
Üçüncü teklif verecek misin? Ben şuraya.
İkinci teklif olarak Toyer İnşaat 639 bin lira vermiş. En düşük teklif. Bu teklifin altına inmek isteyen katılımcımız varsa üçüncü teklifi de alırız.
Olta hediye ederseniz
Efendim. He?
Olta hediye ederse alırız değil mi zaten?
Nasıl?
Bir tane takım fotoğrafı kullanabilirsin.
Olta lazım.
Tamam.
Şimdi 11 bin lira var aramızda değil mi? Şimdi
Bu normal 600 lira maliyeti var abi.
Ya şeyde o polis günü
İki defa yemek yemedi mi diyeceksin?
600 lira maliyeti var abi.
etkinliklerinde.
Para kazanırsın. Nasıl olur?
Orada arada bir yerde.
600 lira maliyeti var.
609 lira maliyeti var.
Tamam. Olmazsa bir iki köpek bulun bir yerde ya.
Sigorta vergi hariç.
Hadi hoşça kal.
Kapat bakayım.
Ben haberdeyim.
Tabii tabii.
Kepçelere indirimi yaparsın abi şu an.
Baş.
Güzel oldu.
Yok.